Yani tapanak tapanak seni anlayacağım. Bak bizim etrafımız çevrildi dedim. Tabii canım. Kaçar mı benden? Günleri görüyorum ya. Kaçar mı benden? Ondan sonra anam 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 kafama ağrımaya başladı. Nasıl sıçradıysam küreği aldım küpün içine. Soktum savurmaya başladım.
Sen savuruyorsun.
He, ama havada kapıyorlar onlar. Kaçar mı benden? Çok benim mazi çok ya. Vallahi böyle. Ne korkunçlu mahluklar var. Ya işte mesela diyelim bir insan geliyor yanacıktan. Onun kalbi, ondan sonra kendi, ondan sonra aklından geçen benimki söyler. Deli Hüseyin derler
Çam Hüseyin.
Deli Hüseyin derler.
bana.
Çam Hüseyin derler.
Çam Hüseyin.
Çam Hüseyin deyince herkes bilir.
Şimdi şöyle yani geleni, gideni, duranı hepsini bana söyler. Aktarır yani.
Yani öbür alemden adamların var.
Var tabii canım, var tabii canım. Vallahi onlar Rahmanısı çok, rahimsiz az. 13,5 kavim vardır biliyor musun? Ha, Rahmanısı çok. Ya neler geziyor şu yeryüzünde. Bir gözün perdesi alınsın da bir gör de seyret de ondan sonra bak dini imana getiriyor mu getiremiyor mu bu? Vallahi böyle ne korkunçlu mahluklar var. Geziyor.
Sen hepsini görebiliyor musun bunların? Yer altındakileri,
Tabii. Ya benim gözümün perdesi alındıydı bir zaman. Benim yer altındaki yeryüzüne çıkıyordu bana. Saklantılar.
Yani yeraltı zenginlikleri.
Yeraltı, yeraltı.
yani defineler falan hepsini görüyorsun.
Her şey, her şey, evet.
Var mı define macera?
Var, var. Ya ne diyeyim ben sana şimdi.
Başından geçen bir olay anlatsan.
Şimdi hatta ikisi öldü. Yani onlara çıkarttırdı malzemeyi.
1 kilo diyor.
Onlar mı çıkarttıydı?
Yok la yok. Sadık Hoca'yla bizim birader.
Ne?
Ha, dedim ki falanca yerde bir küp altın var dedi, biliyor musun? Nerede? Abi dedi falanca Kultepe'nin orada dedi. Bu Sadık Hoca'ya diyor. Böyle böyle bizim deli olan böyle böyle diyor. Gidelim mi diyor. Gidelim diyor. O da. Tamam iyi. Neyse vardık. Orada bir kayalığa girdim ben. Girdim vardım küpün üstüne şöyle dikeldim. Vallahi billahi böyle.
Vay.
Ben de arama darama yok.
Direkt vardın oraya.
Aynen. Hiç. Ben hazır. Ondan sonra gelin gelin dedim. Ne yapıyor bu kayalıkta yahu diyorlar. Bana. İkisi konuşuyorlar.
Vay. Onlar bilmiyor.
Ne bilsin? Ondan sonra ne var? Aa, bu dikeldiğin yerde 1 metre derinlikte koca küp var dedim. Yalnız altın tozu bu dedim. Yani kesme altın değil biliyor musun? Ondan sonra o Sadık dediğim adam da tabii büyük sevdiğimde eski yazı okudular biliyor musun? Okudu yani. Dedim ki şu, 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 şu ayeti biliyor mu dedim. Biliyorum dedi. Tamam o zaman dedim. Bu ayetleri bilirsen daireyi çevir bakayım dedim. Şu şekilde dedi. Bu o O diniyorum ama öyle yanlış olsa anında veririm hesabı. Tabii.
Engelliyorsun.
Tabii canım, olur mu? Neyse çevirttirdim daireyi. Bunlar kazın bakayım dedim. Yarım metre inince kapak küpün ağzında kapak taşına yarım metre kaldı.
Yetiştin yani.
Tabii tabii canım. Al abi dedim, bir sigara yak, yak konuşacağım. O sigara vermemin hesabında da. <coughs> Bak dedim Sadık Hoca, bak Hasan dedim biradere. Buradan dedim bak çıkacak bu küpün dedim. İçi altın tozu dolu dedim. Bunu alın dedim. Evin eşiğinden atladın dedim. Tılsım bozuluyor o zaman. Kaçar mı benden?
Eşikten atlayınca tılsım gidiyor.
Tabii. O zamana kadar tamam dediler. İyi. Neyse yarım metre daha kazınca taş çıktı böyle. Köklen taş. Küpün ağzında ya.
Kapağı.
Her tarafı beyaz taş. Oranın dur taşı kaldırma büyüğü dedi. Taşı kaldırma. Ne var dediler. Bak dedim etrafımız halka abi çevrildi. Düğün alayı bu böyle. Günleri görüyorum ya. Hepsini. Hepsini. Ben, gündüz ya.
Gece mi oluyor, gündüz mü oluyor? Gündüz gözüne.
Ya yanımda. Bak bizim etrafımız çevrildi dedim. Sizi kanınızın içine girer. Sakın ha, sakın burada malzemeyi almamazlık yapmayın dedim. Doğru hemen evin işinden atladım dedim. Tamam dediler. Tamam mı? Tamam. Kaldır taşı ulan dedim. Ulan taşı kaldırınca bunlara <laughs> bembeyaz altın tozu cayır cayır yanıyor. Allah gavur dediler. Kül doldurmuş küpe dediler. İkisi de.
Göremiyorlar.
Tabii canım ne bilsin.
Onlar bilmiyor.
O zamana kadar ulan Sadık Hoca, ulan Hasan dedim, bu kül değil. Şu nimeti alın gidin dedim. 5 kat zaten ikisi var şatosu.
Kül gözüküyor onlara ha.
Koca
Onlar kül görüyor.
kül korkuyorlar. İçlerine girdiler kafirler.
Bu biliyor altın olduğunu.
Neyse. Tabii canım. Neyse. Meydanda öylecek duruyor. Hadi onlarla uğraşıyorum ben. Alın gidin diye. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Baktım almıyorlar. Ulan bana bu defineyi niye çıkarttırdınız dedim. Madem almıyorsunuz da niye geldiniz dedim. Sebep ne dedim.
Oyun oynamaya mı geldi?
Ondan sonra nasıl sıçradıysam küreği aldım küpün içine. Soktum, savurmaya başladım.
Sen savuruyorsun.
Ama havada kapıyorlar onlar. Cin tayfası çok meraklıdır pırlantaya.
Altın seviyorlar ha.
Tabii. Ondan sonra bir şey deseler 100 metre yere kötekleyeceğim. Ondan haberleri yok benden. Ben atmıyorum ki, onlar atıyor. Tabii. Yani öyleyim. Neyse bir şeyler söyledim. Ondan sonra yani yalan yok, ağlayarak geldim eve. O kadar hesabı mahvettik.
Bitti yani.
Ya
Alamadın.
Yok, almadılar işte.
İşte aldırmadılar, elinizden gitti yani o.
Ya yok, defnettiler bir yana.
Yani siz alamadınız.
Tabii canım. Bildiğin insan canım. Onlar şimdi tabii daşi var. Daşi var. Tek bacak, tek surat, tek göz, tepede gözleri. Onlar insanları çalındıran, çalınıyor ya insanlar.
Evet.
Ha, onlar çalındırıyor. Bir de şu var biliyor musun? Yani bir hazinenin tılsımı oluyor.
Evet.
Oluyor. Aa, var yok ya. Aa, yerinde biliyor. Atın kuyruğu var ya. Ondan alacağın 13 tane, öreceğin kadın saçı gibi. Ondan sonra içeriye sen kılsın diye. Yani yılan donuna giriyor. O şey yapmışlar. Bildiğin arı sepeti gibi yılan. Uzunluğu da o, iriliği de o. İçeride pervane abi dönüyor. Ondan sonra taşın içinde bu. Atom bombasının adı işlemez oraya. Ya biliyorum. Heykelin boğazında elmas takılı, altın zincirde. İki tane kazan dolu. Yani tapanak tapanak seni anlayacak. Göremiyorlar. Tılsımlı. Ama ben görüyorum. Ben görüyorum. Ben çıkarttım zaten orayı tespit ettim.
Ben keşfettim diyor.
Tabii tabii benimki keşfettiydi bana. Olay bu. Onun hazinesi. Aynen kaşık kaşıktır. Yaşam bir şey olmaz. Öyle. Kralın karısı, kralın çocuğu, kral. Altından aslan var. Aslan resmi. Gözleri elmas. Gözleri de elmas. Ondan sonra anam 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 kafam ağrımaya başladı. Neyse vallahi sümme billahi ama şimdi ben çekiniyorum, yalan yok. Yiyemem orayı. Mümkün değil. Tabii canım anında. Yalnız şimdi ha bende duygu var.
Sezgi var.
Evet duyguyla ben hesaba giriyorum. Yani kalp gözün açılması durdu. Durdu. Durmazsa zaten meydanda her şey. Yerin altındaki yeryüzüne çıkıyor.
Her şeyi rahat rahat.
Tabii canım. Benim nokta ateşim çok kuvvetlidir. Seni buradan hazinenin üstüne dikerim. Buradan burada oturuyor ya sen de ben de. Ah, malın üstüne dikerim. Etme sen benim Hüseyin'e. Etme sen benim Hüseyin'e. Ondan sonra büyük park var ya Saat Kulesi'nin orada.
Evet.
Gel lan otur dedim. Bak oğlum dedim. Bazı dedim. Sen orayı biliyorsun. Hatta gezdin bile. Çok gittin oraya dedi. Ben. Dedi. Bak kayanın içinden su kütür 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 su sesi gidiyor dedi. He gidiyor dedi. Evet dedi. Onun üstündeki düzlük var ya dedi. Dedi. Şimdi düzlüğe geldik dedi. Orada içeride oluğun içinde güzel çok büyük hediye var dedim. Altın külçesi dedim. Ama onları kaçırmayın, alın, ye oğlum dedi. Ama muvaffakiyet olamadılar. Bir uyanık geliyor onların oraya. Bakıyor ki şöyle. İçeride uyanık yani din iyi. Şeytanı şeytan adam. O oluklarını alıyor. Altına alıp gidiyor. <laughs> Onlar ya, onlar da havasını alıyor.
Maşallah. Hüseyin dayım teşekkür ederim. Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim.
Yine gelir yine uğrarız. Çayını içeriz yine.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Tabii tamam.